Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Sefa Kolaylı. Bugünkü konuğumuz Almanya'dan geldi. Bu araç T sekiz kasa orijinal Raptor aracımız. Yani normal Ranger X L T ya da Ranger Wildtrak ya da Ranger Stormtrak paketlerden değil. Bu araç orijinal Raptor paket. Altında Fox süspansiyon sistemi var. Biz bu araca neler yaptık? Şimdi gelin hızlıca onlara bir göz atalım.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna
Aracımız öncelikle mavi renkteydi. Orijinal Raptor mavisi, ama biz bu aracı komple, yani ekrana ne kadar yansıdığını bilmiyorum ama muhteşem bir sarı renk. Yani ben sarı rengi her zaman böyle çok iddialı bulmuşumdur. Çok da kullanmayı da sevmem ama bu renk gerçekten çok çok iyiydi. Yani arabada çok güzel durdu. Yakından gerçekten bu simleri, geçişleri, kıvrımlarda güneşin yansımasıyla gelen renk tonlamaları falan gerçekten efsane bir renk oldu diyebilirim. Tüm detaylarımız yine piyano bileklerle yapıldı. Aracımızda beş santim yükseltmemiz var. Ayrıyetten de kendi orijinal jantları piyano bilek renge çevrildi ve üç yüz on beş yetmiş on yedi B F All Terrain lastiklerimiz takıldı. Bunun dışında aracımıza geniş, e, F yüz elli uygulaması yapıldı. Bence çok da tatlı bir kombin oldu orijinal Raptor'a F yüz elli, e, facelift yapmak. Ben hemen hemen araçla iki saate yakın gezdim ve gerçekten konfor olarak, yani bilmiyorum ama şu jant lastik kombinasyonu, e tabi araçtaki Fox sistemin çok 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 büyük etkisi var ama yani bu tarzda bir lastikleri kullandığınızda gerçekten konfor içeride çok fazla artıyor, onu söyleyebilirim. Bunun dışında aracımızın üst tarafında bir offroad mum vizörümüz var, beyaz ledli. Ee, aracın üzerine yine aynı şekilde siyah bir tavan çıtası montajı yapıldı. Kendi orijinal aynalarının altlarında biliyorsunuz açıldığında sarı renk yanıyordu. Bunlar beyaza çevrildi. Aynalar komple yine piyano bileğe döndü. Yan basamağı orijinal kullandık. Alüminyum döküm ve çok güzel bir basamak var. Bunu değiştirmek çok mantıklı değildi. O yüzden de sadece beyaz ledlerle aydınlatma yaptık bu araca. Bu aracımızın iç tarafında da bir şeyler var. Onları dükkanın içine alıp size göstermek istiyorum. Işıkta çok görebileceğiniz şeyler değil ama önden bilgi vermek istiyorum. Aracımızda ambiyans aydınlatma altmış dört renk. Bunun dışında da yıldız tavan uygulaması yapıldı. Ayrıyetten aracın iç taraftaki trim aydınlatmaları beyaz renge çevrildi. Arka tarafta kendi orijinal roll barını yine piyano bileğe çevirdik. Gelin şimdi aracı içeri doğru alalım ve aydınlatmaya bakalım. Bir de panjur içi aydınlatmamız var. Onu da size karanlıkta gösterebiliyorum şu anda. Çünkü burası çok ışık. Gelin bakalım nasıl görünecek. Bu güzeller güzel Raptor'umuza tabii ki de bir yıldız tavan yaptık.
Yıldız tavanın kendi kumandası var. Kumandadan istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıyeten de telefon uygulamasını da çalıştırabiliyorsunuz. Yıldız tavanın birçok uygulaması var, birçok modu var. Ee, inanın bunları ben bile daha tam her şeyle hakim değilim. Ama siz ne tür bir modda kalmasını isterseniz, yani ben olsam direkt böyle bu renkte kullanırım. Hafif hafif yanıp sönüyor. Tam bir yıldız havası ve rengi beyaz. Bence budur. Yani bence gayet hoş bir görüntü var. Yine yan tarafta, ha bu arada yıldız tavanda arkadaşlar şöyle bir durum var. Biliyorsunuz ki yıldız sayısı, yani optik kablo sayısı. Biz bu araçlarımızda dokuz yüz bin arası optik kablo kullanıyoruz. Ee, onu da zaten üşenmeyip sayacak olan varsa sayabilir. <laughs> Tavan burada. Bunun dışında da aracımızda komple altmış dört renk ambiyans uygulaması yapıldı. Ambiyansımızın ekstra bir kumandası yok. Bütün e, hareketleri ve bütün, bütün ayarlarını telefonumuzdaki uygulamadan yapıyoruz. Bunun dışında aracımızdaki tüm aydınlatmaları beyaza çevirdik. Biliyorsunuz bunların hepsi sarıydı. Arkadaşlar bunun dışında bir de sarı emniyet kemerimiz vardı. Bunu göstermeyi unutmuştum. Şu şekilde ön iki kemeri de sarıya çevirdik. Taha Bey, aracımız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Sarı kemer detayları da yakışmış araca.
Teşekkürler. Yıldız tavan hakkında bir fikriniz söyleyeceğiniz?
Bir oynayabilir miyim? Ne renk oluyor onlar?
Tabii oynayabilirsiniz, buyurun. Taha Bey bugün onur konuğumuz. Yıldız tavanı kontrole geldi.
Ben de yaptırmayı düşünüyorum da.
Kanka senin çamurdan görünmez ama tavan. <laughs> Hani bu yıldızlar kaybolur.
Çamur yıldız karışımı.
Evet, beğendiniz mi?
Elinize sağlık.
Genel olarak beğendiniz mi?
Evet, aracın zaten ben normal Ranger'dan şeye dönüşüm zannetmiştim ama yanılmışım. Orijinal Raptor'muş aracımız.
Evet.
Maşallah.
Arkadaşlar geldik bir videonun daha sonuna. Haftaya yeni bir video ile karşınızda olacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın.